Türk baklavasından esinlenerek yapıldı. Görüntüsü ve lezzetiyle çok sevildi. Dubai çikolatasından bahsediyoruz. Tüm dünyada büyük bir çılgınlığa dönüşmüş durumda. Herkesin dilinde olan Dubai çikolatasını siz kendiniz evde de yapabilirsiniz aslında. İşte evde Dubai çikolatası denemek isteyenler için çok güzel bir tarif.
Çikolatanın içinde fıstık ezmesi var ve tel kadayıflar bulunuyor.
Bir şey çıktığı zaman biliyorsunuz anında patlama yaşıyor. Herkes deniyor. Dubai çikolatası da öyle oldu.
Son günlerde herkes onu konuşuyor, tadını merak ediyor, sıraya giriyor. Restoranlarda ve pastanelerde dört yüz elli beş yüz liraya satılıyor.
Peki tatlı severleri ve çikolata tutkunlarını bir araya getiren Dubai çikolatası evde yapılır mı? Evet, yapılır.
Bunun için sütlü çikolata, tel kadayıf, süt reçeli, tereyağı ve fıstık ezmesi gerekiyor.
Beş malzemeye ihtiyacımız var.
Beş malzemeye ihtiyacımız var.
İlk aşama tel kadayıfı tereyağıyla kavurmak.
Tereyağına döktüğümüz kadayıfın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Böyle kavruk bir koku çıkacak bundan.
Sonra da çikolatayı eritin.
Çikolatanın da yavaş yavaş erimesi lazım, değil mi?
Evet, yavaş yavaş bu benmari usulü eriyecek çikolatamız.
Yağlı kağıdı kabın içine yerleştirin.
Bunun içerisine çikolatasının yarısını dökeceğim.
Şöyle yayacağız.
Sonra da buzdolabında bekletin. İç harcı için süt reçeli, fıstık ezmesi ve tel kadayıfı karıştırın.
Karıştırıyoruz şu anda iyice bunu.
Hazır
Akışkan bir kıvamda olması gerekiyor. İyice karıştığından emin olmamız gerekiyor.
oldum. Çikolatayı buzdolabında dondurduk. Yaklaşık bir on dakika beklettik. Şimdi sıra geldi.
İç malzemesini koymaya.
İç harcını çikolatanın üstüne iyice dökün.
Şimdi kalan çikolatayı üzerine ekliyoruz.
Aynen.
Çikolatayı yaydıktan sonra
Ne kadar bekleteceğiz buzdolabında?
Bir on dakika daha buzdolabında bekletebiliriz.
buzdolabında bekledikten sonra yemeğe hazır.
Bayağı büyük bir porsiyon oldu.
Evet, çok.
Dubai çikolatamız hazır şu anda, değil mi?
Şu anda hazır.
Herkese afiyet olsun diyelim mi?
Afiyet olsun diyelim ben.
Ama dikkat edin, evde porsiyonu fazla kaçırmayın.
Kaçırmayalım, kilo yapar.